Kim o? Kim o? Tamam tamam, yelkene kuruluyoruz. Gemi mi sürüyorlar kızım? Ana yelkenli mi yapmışlar? Ana! Ana! Sen niye kızıyorsun? Bir sakin ol, sakin ol. Cevo ne varmış orada kızım? Ne varmış tatlım orada? <laughs> Tamam Simba delirme. Evet dostlarım, hepinize merhaba. Poketlerin oyunculuğu çok güzel. Özellikle Simbam her konuda tartışılmaz arkadaşlar. Gerçek kral adam. Hani bak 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 bak. Selamünaleyküm. Agresif mi bunlar? O dişi. Ana niye öyle yaptınız lan? Tamam, sakin olun. Tamam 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 tamam. Erdi sağlam valla. Ve şurayı nasıl geçecekler? Kucağımızda geçirmemiz lazım. Evet, milattan önce bilmem kaç yılında yapılmış bir iskeledeyiz arkadaşlar. İskele kendini şu an taşıyamıyor ama güzel güzel. İş yapar. Tamam. Sal Simba'yı. Düşmez inşallah. Gel babacığım. Gel. O salak nereden geliyor? Ya Gundi. Ya bak bak ya Gundi ya. <laughs> Simba gel. Allah benim oğlum. Dur yavaş. Bak. Erdi gelsene. Tut şunu tut. Lan Simba girme oralara. Hayır hayır. Gel. Tamam tamam. Tamam. Manyak atlama öyle. Al bak ya. Tamam. Heh. Cevo bir. İki. Bak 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 bak. Evet, orada erkek bir arkadaşımız var. Gizlice bizi kesiyor.
Ana. <laughs> Gel hadi gidelim gel. Erdi sal koklasın, bir şey olmaz.
Şu asalet ama ya.
Bu şimdi kuruluyor. Ona bir şey yapmasını bekliyor. Ona, ona bir şey yaptığı an bu buradan delirecek şimdi.
Çok güzel bir köpek.
Heh. Baba götür götür. <laughs> Götür götür. Hayır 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 hayır. <laughs> Al al al. Al burada. Bir, iki, üç. Yakala. Çok derine gittiler. Simba çıkma kızın üstüne, kız ölecek. Simba. Tamam gel buraya gel buraya gel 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 gel. Çağır Erdi çağır.
Getir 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 getir.
Çocuklarımızla denize geldik. İkisi de çok yürekli çocuklar yani gerçekten e, atlamaları falan mükemmel değil mi Erdi? Köpeklerimizin oyunculuğu bizim içimizdeki zevkten, hevesten, heyecandan geliyor dostlarım. Bizimle birlikte evlatlarımız eğleniyorlar. Biz de bu durumdan zevk alıyoruz. Onlar da bizim zevk aldığımızı görüyorlar. Daha da çok eğleniyorlar. Herkes mutlu oluyor dostlarım. Ee, Simba ile Cebriye'nin en çok tav olduğu şey top. Ee, Simba'nın karısını şimdi hani eskiden şişenin içine mektup koyarlarmış ya. Biz de leğenin içine köpek koyacağız. Simba'nın hanımıyla biz gidiyoruz. Simba bakalım hanımını bizi karşılamaya gelecek mi? Şuna baksana, şuna yüzüyor. Simba gelsin görsün. Simba Cevo gidiyor. Simba! Simba! Aferin benim oğluma lan. Aferin benim oğluma.
Bu iki top delisi top için suya. Hadi bir, iki, iki, yakala. Cevo koş. Cevo koş. Cevo koş. Cevo koşsana kız. Kız koş. <laughs> Aferin. Oo, Simba babaya bak, Simba babaya. Lan hayır, suyun içinde oynamayın. Hayır. Suyun içinde bak, bak ya. Aferin lan Simba'ya. Aferin lan Simba'ya. Erdal ağzından. Aferin lan Simba'ya. Baba ne oldu? Cevo bir tık atlamadı, tırstı. He?
Yo tırsı çünkü yanında kimse yoktu.
He.
O gaza gelemedi.
Daha nasıl gelsin? Simba uçtu ya.
Ben Cevriye'yi gaza getireyim mi?
Getir lan. Al. Al. Aferin Cevo'ya. Hadi lan Simba kaptı yine. Allah, Simba gitti. Allah, kim alacak lan? <laughs> Kim alacak? <laughs> Cevo aldı. Aferin sana. Gel bakayım lan. Lan sen, sen adamsın. Sen nasıl atlıyorsun öyle? Simba incitme çocuğu. Simba çocuğu incitme. Çocuğu incitme sakın Simba. Simba şu an tamamen kibar davranıyor. Erdi kazanmıyor. Geçten sonra baksana sallamıyor bile. Sadece burnucuyla tutuyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Bak. Bak. Cevriye bak. Kumun içine gömüldü asıla asıla. Aferin Simba'ya lan. Simba alır lan onu. Alır lan Simba onu.
Evet arkadaşlar, Cevriye ile Sos, Cevriye ile Simba ile geziyoruz, insanların içine çıkıyoruz. Ee, Cevriye'de herhangi bir sorun yok ama Simba henüz biraz daha tedirgin. Az bir süreç kaldı. Zamanla şey yapacak, orada bağırışıyorlar. Şimdi gelip Simba'nın yanında bağırsalar ne olur? Erdi?
Vallahi bilmiyorum orasını, patenlerine karışabilirler.
<laughs> Aynen aynen aynen. Bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz ne mutlu bize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. At bir daha denize, at bir daha denize, at bir daha. Bir, iki, fırlat gitsin.